Bunun stop etme düğmesi yok mu oğlum? O start stop. Stop'u illa orada mı yapıyoruz? Oraya uzanamam ki ben. Şaka yapacaktım, kapatıverecektim. <laughs> Yapamıyorum. Ha, yapma lan. <laughs> Nasıl iki tane piston koyduysa adam akü yetmiyor. Bak şimdi bak. Oo, çok iyi. <laughs> Senin ses çok iyi. Bir daha ver bakayım. Oo.
<laughs> Ana motor. Ama ne güzel oldu be. Cross motor gibi. Dur bakayım bir Ege. Bakalım bir. Çekil bakayım bir. Oo. Çok iyi. Tamam. Bas oradan gaza. Woo. Tut tut.
Dur bekle. Çıkaracağım.
Alayım ben.
Çıkaracağım.
Yatır. Tamam. Güzel. Evet. Genç öğreniyor. Çok iyi. Eğleniyor oğlum. <laughs> Çok güzel. <laughs> Motor ilk devrilmeyi yaşayacaktı. Bak onun yöntemi o. Öğrenmiş oldun genç. Bas bas.
Ege Göçmen eğleniyor. Ege çok iyiydin oğlum. Sen sanki cross senin ruhuna uyuyor gibi. Hoşuma gitti. Sen artık bunu güzelce bir temizlersin. Ha? Bu motosikletin 500 kilometreye kadar beğenmiş olduğumuz en güzel özelliklerini sizler için sıralıyoruz. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, bu motosikleti satın aldığımızda bizi en çok mest eden, en beğendiğimiz özelliklerden bir tanesi sesiydi. Garip bir şekilde çok hoş bir sesi var, hırıltılı. Egzoz takılsa nasıl olur? Bunu belki ilerleyen dönemlerde deneyebiliriz. Ama şimdilik tabii ki garanti kapsamında bu noktada biraz egzozunu oynamayalım. Şu 500 kilometresini falan sokalım, onu ileride çekeriz sizler için. Ama bu motosikletin stok üzerindeki egzozuyla sesi müthiş. Seyir halindeyken şehrin içinde şehirler arası yolda gazı kestiğimizde sanki böyle 403'lerin rotarder sesi gibi bir ses veriyor. Sesi kesiyorsun, hırıltı veriyor. Gene sesle alakalı bu söylemiş olduğum en beğendiğim özelliklerden bir tanesi. Böyle bir hırıltısı var. Ara ara da kendi devirli çalıştığı için, motosiklet devir çevirdiği için arkadaşlarım, yüksek devirlere çıkabilen bir scooter. Garip bir şekilde böyle bir hırıltılı ara gaz veriyor. Gazı kesiyorsun, rotarder gibi bir ses çıkartıyor. Süper. Bunu da kesinlikle ve kesinlikle bu motosikleti aldığınızda çok beğeneceksiniz. İnanın buna eminim. Motosikletimiz motosiklet kullanacak olan bayanlar. 150 cc bu motosikleti tercih eden arkadaşlarımız en çok yüksekliğinden hoşlanacaklar. Çünkü bu motosiklet çok parmaklarınızın üstünde böyle baskı uygulayarak durmaya çalıştığınız bir motosiklet değil. Oturuş pozisyonu o kadar güzel ki arkadaşlarım. Bakın şu an orta ayaklıkta. Benim boyum 1.72 1.73. Bak. Bak çoğu scooter'da, maxi scooter'da değerli arkadaşlarım, bu görmüş olduğunuz parmaklar böyle kalır. Ben şu an bu motosiklet orta ayaklıktayken böyleyim. Normal ayaklıkta nasıl? İsterseniz gelin gösterelim.
Motosikletimizin sele konforu müthiş. Geçen sizler için 1 litre ile ne kadar kilometre gider videosu yaptığımızda o gün ne kadar kilometre yaptık? Bir 150-200 kilometre yaptık arkadaşlar. Bitmek bilmedi benzini. Rodajda bir motosiklet 1 litre benzin ile 38.1 yol kat etti. Yani rodajı bitse bu 40 kilometreleri, 40-41 kilometrelere görür. 150'lik su soğutmalı 14,5 beygirlik bir motor için müthiş. Şimdi motosikletimizi o gün kullandığımızda sele konforundan mutluyduk. Çünkü bizi hiç yormadı. Yani ben o kadar motosiklet kullanan bir abinizim. Kullanmış olduğum motosikletlerde inanın sele konforu olmayan çok motosiklet kullandım. Ama bu motosikletin selesi müthiş. Üstüne bir de böyle aparatlar yapmışlar, kılıflı böyle konfor seleler. Bu motosikletin boyu alçak olduğu için hiç korkmadan o konfor selelerden piyasada satanlar var. Çok güzel firmalar. Satın alıp koyabilirsiniz. Belki 2 santim yükselir ama zaten çok alçak, daha da konforlu olur. Tabii ki tünellerden geçtik. O gün o videomuzu izlediyseniz yaklaşık takribi 3 tane uzun tünel geçtik. Geçmiş olduğumuz tünellerde aydınlatma mükemmel. Geceleyin de süper. Tabii aydınlatmada en çok sevmiş olduğumuz özellikler belki böyle kütükteki noktadan bahsedeceğiz ama şu nokta bakın. Bu nedir arkadaşım ya? Ya bu nasıl müthiş bir şey ya, uzun kısa. Şu görmüş olduğunuz buton zaten bizi mest etti. Biraz sonra kütüğe geldiğimizde ondan ayrıyeten bahsedeceğiz. Yeri gelmişken bahsedelim. Uzun kısanın şurada olduğu motosikletler premium motosikletler. Çoğu scooter'da da inanın yok. Şuraya bir düğme koymuşlar. İleri ittiriyorsun, geri çekiyorsun. Ama kütükte eğer şurada uzun kısa varsa harika. Gelelim kütüğe. Kütük olması gerektiği gibi arkadaşlar. Dörtlüleri, uzunu, kısası ayrıyeten uzun noktada yakabilir. Selektör tuşu, sinyali, kornası, start stop çalıştırma ve marş. Şu aşağıda görmüş olduğunuz zaten butonda seleyi aç, motosikleti çalıştır, kontağı aç gibi, motosikleti kitle, gidonu kitle gibi özellikleri de aşağıdaki butonda görünmekte. Olması gerektiği gibi. Hiçbir şey değiştirmemişler. Ekstra şu uzun kısayı da koymuşlar buraya. Selektör tuşu müthiş. Vardır ya böyle bazı motosikletleri satın alırız da antin guntin butonlar yer değiştirir. Birden bakarsın korna bir bambaşka bir yere gider. Bir bakarsın sinyal bir bambaşka yere. Hayır arkadaşlar. Hepsi olması gerektiği yerde. Tabii ki premium motosikletlerde, özellikle Japon motosikletleri en çok uygulanan, şehir içi özellikle kullanılan skuterlarda nedir? Eller serbest. <laughs> Eller serbest bu motosiklette mevcut. Gelmiş olduğunuz noktada cebinizde anahtarınız, sadece yapmanız gereken butona basmak Komutunu vermek. Çantayı açmak istiyorsan çantayı aç. Gidonu kilitliyorsan gidonu kilitle. Gidonu açıyorsan gidonu aç. Ya da motosikletin gösterge tablosunu aktif hale getir ve motosikleti çalıştır. Müthiş. Kesinlikle ve kesinlikle yapması gerektiği işi 500 kilometredir harfiyen uyguluyor. Çok uzaktayken algılamıyor. Yakındayken algılıyor. Yaklaşık ne kadar Egem? 1,5 metre. 1,5 metrelik noktada değil mi? 1,5 metrelik noktada algılıyor. 1,5 metreden uzaklaşırsan algılamıyor. Görevini yerine harfiyen getiriyor. Bu motosikleti diğer Çinli ve Japon motosikletlerinden esasında sizler için ayıran en önemli özelliği hangisi? Ekran yansıtma değil mi arkadaşlar? Zaten yapılmış olan bu motosikletlerin üstündeki 150'lik motorlar ortak. SEA'da alsan bunu da alıyorsun, RKS'de alıyorsun. İnanın sanki bu motor aynı motor gibi. 14,5, 15, 14 yaklaşık değerler veriyorlar. 2 subaplı, 4 subaplı diye ayrılıyor. Neyin motoru? Biraz sonra anlatacak olduğumuz gene beğendiğimiz özelliklerden biri. Hadi önceden tüyo vereyim size. PCX motoru birebir yapmışlar. Hata yok. Sorun yok. Malzeme kalitesi tartışılır mı onu ileride göreceğiz. Ama motosikletin en beğendiğimiz ve bizi diğer motosikletlerden ayıran özelliği cep telefonu ekranınızın monitör gibi bu görmüş olduğunuz motosikletin ekranına yansıtılabilmesi.
Bende o, bende.
Şimdi almış olduğumuz motosikletimizi 500 kilometredir kullanıyoruz. Trim sesi yok arkadaşlar. Motosikletimizin genel anlamda granajları ve kullanılan malzemeleri, ekranı, dikiz aynası, üzerindeki plastik aksamları diğer Çinli kullanmış olduğumuz ve gözlemlemiş olduğumuz motosikletlerin hepsinden bir tık üstün. Ama Japon motosikletler tabii ki farklı. Ama unutmayın, o Japon motosikletler şu an bulunmuyor. Bulunduğu zaman da fiyatının ne olacağı tahmin edilemiyor ve biz Aralık ayını atlatıp Ocağa doğru ilerliyoruz. Ocak ayında artan vergilerle birlikte motosikletlerin fiyatlarının ne olacağını hep beraber biraz tahmin ediyoruz. Bu motosiklet aralığa doğru yaklaşırken fiyatıyla ve bulunabilir olmasıyla bizim en fazla dikkatimizi çeken noktada trim ses yok. Sağlam, bağlantı noktaları güzel, alttan güzel vidalarla sabitlenmiş. Bununla ilgili video yapan, motosikletle ilgili videolar paylaşan ustalarımız var. Malzeme kalitesinin de gayet Çinli motosikletlerin bir tık üstünde olduğunu da belirtmekteler. Şimdi biraz önce bahsettik ya, motosikletin dedik üzerindeki motor sessiz, sorunsuz, az yakıyor. Bunun nedeni ne? PCX, PCX Honda motosikletinin birebir motosikletinin motorunun kopyalanmasıyla oluşturulmuş olduğu bir seri. Artık ne kod diye geçiyordur bu motor bilmiyorum. Mutlaka içinizde bilenler vardır, yorumlara yazsın.
Motosikletin motorunun yakıtından, titreşimsizliğinden, sessizliğinden, hatta ve hatta rolantideki sesinden çok memnunuz. Bununla ilgili hiçbir sıkıntı şimdiye kadar yaşamadık. Üzerindeki motorun PCX motorunun birebir kopyası olması da bize ayrıyeten güven vermedi değil. Şimdi arkadaşlarım satın almış olduğumuz motosikletlerin önünde cam olması çok güzel. Neden? 4 mevsim yaşanılan bir ülkedeyiz. 4 mevsimin yaşanılmış olduğu bu ülkede kış görüyorsun, bahar görüyorsun, yaz görüyorsun, sonbahar görüyorsun. Önde cam istiyoruz. Hatta önde cam istemiyoruz. Türkler nasıl istiyor? Cam istiyor. Cam istiyor. Hatta en yüksek camı alması yetmiyor. Bir de ucuna parça takıyor. <laughs> Otobüs camı gibi cam yapıyoruz. Camla ilgili bir takıntımız var. Onun için bunun önüne cam bağlanabilmesi harika ki önünde gelen bir camı var. Zaten NMAX'in bütün camları uzatılmış ve kısa camları buna uygulanabiliyor. Bu çok güzel. Motosikletlerde en fazla önemsenen gene 4 mevsime girelim arkadaşlarım. Yağmurun, tozun, güneşin, sıcak asfaltın olmuş olduğu ülkemizde fren çok önemli. Çünkü 4 mevsim yaşıyoruz ve frenimiz ve lastik kalitemiz bizim için çok önemli. Bu motosiklette çift ABS olması çok güzel. Amortisörleri biz 500 kilometre boyunca kullanırken müthiş hissettik. Arkaları destekli amortisörlere sahip. Öndeki amortisörümüz de gayet yoldaki çukurları ve karo taşları sönümledi. Şehrin içinde kullanıyorsanız yeterlidir. Ama bu motosiklet off-road bir motosiklet değil. Bunu da bilerek kullanmak gerek. Jant ebadı arkadaşlarım 13 inç. Esasında 14 olsa daha mı iyi olurdu ayrı bir mesele ama 13 inçin de şöyle bir özelliği var. Lastik satın alırken 14 inç ve üstü jantlara göre daha ucuza kaliteli lastik satın alabiliyorsunuz. Çoğu scooter'ın kullanmış olduğu ortak lastik ebadı. O nedenle bu motosikletin lastiklerini değiştirirken daha ucuza değiştirme şansınız bulunmakta. Motosikletimizin gidonu oldukça şık. Tur çapı müthiş. Şehrin içerisindeyken gayet dar noktalardan ani manevralarla dönebiliyorsunuz. Motosikletimizle otobüs, kamyon ya da taksilerin olmuş olduğu ışıklara yaklaşırken aralarda, manevralarda hiç zorlanmıyoruz. Tabii bir de gidonun ortasında şu görmüş olduğunuz NMAX motosikletlerde bulunan plastik nokta. Gidonun o çubuk var ya PCX'lerde arkadaşlarım alüminyum. Her taraf plastik, bir tek ora alüminyum görüntüle, nikelajlı. Bunu da plastikle NMAX gibi kapatılmış ve müthiş olmuş. Bu noktayı sevdik. Motosikletimizin yükleme alanı çok derin değil ama oldukça geniş ve uzun. İçine laptop da koyabiliyoruz. Hatta Manfrotto tripodumuz var. Büyük, şu an çekim yapan kameramızın altında onu bile sığdırabiliyoruz. Ama tabii ki burada bizi en mutlu eden noktası koltuğu kaldırıyoruz ve üstümüze düşmüyor. Dik bir şekilde durabiliyor. Bu da bizim şimdiye kadar sahip olduğumuz skuterlar içinde çoğunda bu yoktu. Düşer gelirdi. Beğendiğimiz bir özellik. Tabii motosikletimiz NMAX'in birebir kopyası değil mi arkadaşlar? Dışta. Motor olarak da PCX. Görmüş olduğunuz motosikletin şık olmaması mümkün mü? Önden görüntüsü.
Sinyalleri, stop lambası, yandan görünüşü. Durduğumuz her yerde ilgi çekiyor. Hatta Arora dediğimizde de şaşkınlık yaratıyor. Bu neymiş diyorlar. Her yerinde zaten Arora yazıyor. Bu neymiş diyor adam. Kaskın içinde, Antalya'da sıcakta. Bu neymiş diyor. Arora diyoruz. Böyle bir motoru mu varmış Arora'nın? Evet. Şekil olarak çoğu kişinin beğenmiş olduğu albenisi olan bir şekle sahip. O nedenle bu motosikleti kullanırken şıklıkla ilgili hiçbir sorun yaşamıyorsunuz. Motosikletimizde 1 litre ile ne kadar kilometre yapar diye bir video yaptık. Yaptığımız videoda 38.100 metre yaptı. Ve bu motosiklet daha rodaj yağı değişmedi. Rodaj yağı değiştiğinde bir video daha sizler için çekeceğiz, söz veriyoruz. Ama 150'lik su soğutmalı bir motor 15 beygire yakın bir motosiklet için oldukça makul rakamlar. Yakıt olarak bizi kesinlikle şimdiye kadar üzmedi, üzecek gibi de görünmüyor. Scooter'ların en fazla dikkat çeken noktaları yükleme alanlar arkadaşlar. İşte arkasına çanta takılabilmesi, koltuğun altı tamam derin değil ama geri kalan her türlü malzemesi koyabiliyoruz. Bir de şu ön tarafta bulunan gözler var. Belki gözlerden biri çok küçük. İşte bir anahtarımızı koyabiliyoruz filan ama bir tanesini öyle derin ve büyük yapmışlar ki inanın 500'lük bir termosumu, 500'lük bir termosumu, yarım litrelik bir termosumu, işte ne bileyim yarım litrelik bir enerji içeceğimi direkt içine koyabiliyorum. İçinden çıkmıyor. Kaybolup gidiyor içinden. Alırken de çok kolay, koyarken de çok kolay. Bazen diyorum ki kapak olmaması iyi mi olmuş acaba? Hani kapak belki içinde bırakırsın. Akşamleyin gelip böyle içini hani açamazlar anlamında iyi ama zaten koltuğun altı var. Zaten çantamız var. Buraya anlık atabilmek, kapak açmadan anlık almak esasında garip bir şekilde de hoşumuza gitti. Bezimiz var içinde. Bir şey sileceğim. Hiçbir kapak açmadan direkt alabiliyorum. Anlık olarak bir anahtar, bir cüzdan atmam lazım. Hiç kapak yok. İçine direkt atabiliyorum. Acayip konforlu. USB çıkışlarının hızlı şarjı desteklemesi bizi çok mutlu etti arkadaşlar. GoPro'yu bağlıyoruz, şarj ediyor. Aynı anda bir Samsung Note 9 cep telefonu bağlıyoruz, şarj ediyor. İkisini birden hızlı şarjla şarj edebiliyor. Videolarımıza göstermiş olduğunuz ilgi için hepinize teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Biz Arora ile ilgili, bu modeliyle ilgili videoları sizlere çekmeye devam edeceğiz. Göstermiş olduğunuz ilgi için teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.